Merhaba arkadaşlar. Tıpkı Zoryen, zorlu yenilenebilir enerji halka arz videomuzu sizlerle paylaştığımız gibi S P K'nın bültenini biz bu hafta anlaşılan ki çokça defa yenilemeye devam edeceğiz. Tamam, bugün salı, daha erken, çarşamba veya perşembe günü akşam saatlerinde bu halka arz eğer gelirse, onay gelirse mutlaka detaylarını sizlerle paylaşırız. Hani dedik ya, sosyal medyada çok konuşuluyor zorluya, Zoryen diye, zorlu yenilenebilir enerji diye. Yeni bir halka arz olmak isteyen firmanın S P K'ya başvurusu var. Taslak izahnamesi belli olan Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Avrupa Kent'le alakalı değil diye biliyorum. Ege Yapı halka arz yolunda ilk aşamayı tamamlayarak Sermaye Piyasası Kurumu'ndan Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı G Y O dönüşüm iznini almış ve Ege Yapı halka arz nokta com sitesinde detaylar netleşmeye başlamış. Eşit dağıtım olacak bireysele, eşit dağıtım kırk dört milyon lot. Halk Yatırım Konsorsiyum lideri olacak ve Yıldız Pazar'da işlem görecek arkadaşlar. Gelen parayı ne yapacaklarmış? Bakın taslak izahname bilgilerine göre yüzde doksan beşi üretim maliyetlerinin finansmanı. Şimdi bu bir inşaat şirketi. Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı G Y O şirketi. G Y O şirketinde eğer inşaat yapılıyorsa tıpkı bu sur tatil evleri gibi olabilir. Hani orada neydi? Bir bloğun inşası için gel-, gelecek para kullanılacaktı. Bu G Y O şirketinde de Ege Yapı'da da büyük bir ihtimal bir projenin finansmanı için yüzde doksan beşi kullanılacakmış. yüzde beşi de pazarlama ve genel yönetim giderlerinin finansmanı için kullanılacakmış. Detaylar netleşsin, zaten bunlar da ortaya çıkar. Yani para nerede kullanılacak kardeşim? Halka arz şekli sermaye artırımı yirmi beş milyon lotmuş. Ortak satışı varmış on dokuz milyon lot. Hasan İnanç Kabadayı. Niye satıyor acaba, ortak satışı yapıyor? Bakmak lazım. Bir finansal tablolara bakalım. Bakın. Bir de pardon yüzde altmış beşi bireysele, yüzde otuz beşi kurumsala ayrılmış. Burası da önemli. Finansal tablolarda iki bin yirmi bir yılında dört yüz milyon T L hasılata karşılık altmış yedi milyon T L kar elde etmiş. iki bin yirmi ikide sekiz yüz yirmi dokuz milyon T L hasılata karşılık iki yüz on dört milyon T L kar elde etmiş. Ve iki bin yirmi üçte de iki yüz yirmi beş milyon T L kara karşılık seksen dört milyon T L kar elde etmiş. Biraz düşmüş gibi sanki üç aylık eğer, üç çeyreklik eğer iki yüz yirmi beş milyon T L iki bin yirmi ikiden düşük kalmış.
Halka arz gelirinin yüzde onu ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacakmış. Bakın burası güzel ama ve lakin. Gerek Avrupa Kent G Y O'da, gerek Sur Tatil Evlerinde, hatırladığım kadarıyla gerek Batı Ege G Y O'da da bu işte on beş gün boyunca, otuz gün boyunca halka arzdan gelen paranın belli bir miktarıyla fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanmıştı. Ama arz fiyatının altında kalmasına engel olamamışlardı arkadaşlar. Yani dikkatli olmakta fayda var. Hani G Y O şirketi yüzde yirmi beş halka açıklık oranı olacakmış. Detaylar geldikçe yine sizlerle paylaşırız. Bugünlerde çoğaldı gibi bu halka arz söylentileri, gerek Zorgen, gerek G Y O şirketleri, G Y O, gerek enerji sektörü şirketlerinde sanki halka arz olma durumu, S P K'nın hani S P K Başkanı Sayın Gönül mü açıklama yapmıştı? iki bin yirmi üç yılında elli kadar, iki bin yirmi dört yılında elli kadar şirket halka arz edilecek diye. Şu an baktığımızda şöyle bakın şurada halka arz takvimine tıkladığımızda, taslak halka arzlara baktığımızda şurada onlarca şirketin taslak izahnamesi verilmiş ve beklemede bunlar. S P K'nın kuyruğunda, beklemede kapıda. Kuyruk oluşturmuşlar. Bakalım ne olacak? Şu Ferbis bakalım ne zaman gelecek. Umuyoruz yakın zamanda gelir ki biz de sizlerle paylaşırız. Bu hafta S P K'dan bir yeni halka arz onayı bekliyor muyum? Bekliyorum. Gelmesi lazım diye düşünüyorum. Bir tane gelsin. Bir tane gelsin. Acele etmesinler. Devasa bir şirket gelmesin. Devasa bir gelir olan, devasa tahtası olan borç ödemek için gelmesin. Bir güzel şöyle ufak, tahtası küçük, şöyle sermayesi küçük bir şirket gelsin ki biz de buradan sizlerle paylaşalım. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.